Sevgili BorsaVerse takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Lider Turizm halka arzının detaylarını inceleyeceğiz. İlk günden tavan kapattı bildiğiniz gibi. Tavan serisi devam edebilir mi? Tavan ne zaman bozulabilir? Bozulursa tekrar tavanı kilitleyebilir mi? Bu gibi kritik soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınızda soru işareti kalmaması için. Öncelikle bu videoda söylediğim sözler, fikirler, düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz. Arkadaşlar benim düşüncelerimden yola çıkıp da lütfen alım satım kararınızı etkilemesin bu düşünceler. Bunlar sadece bir düşüncedir. Olaylara ve etkenlere göre düşünceler yanıltabilir sizleri. Bunu da belirtelim. Lider Turizm videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına gelsin veya gelmesin şeklinde yorum yapmayı veyahut videomuza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Alttaki butondan kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Katıl butonu ile destek vermek isteyen arkadaşlar da katıl butonu ile üye olabilir. Onlar özelde teknik analizini beğendiğim hisseleri paylaşmaya devam edeceğim deyip videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şu derinlik tablosunu görmektesiniz en sol tarafta. Onun yanında takas analizi mevcut. Yani hangi kolunda en çok mal var ona bakacağız. Onun yanında kademe analizi, el değiştiren lot. Onun yanında ise alıcı kolunda var. Şu şekilde derinlikle başlamak istiyorum arkadaşlar. Yakınlaştırdım görmeniz için. Emire baktığımız zaman tavanda 7313 kişi emir vermiş arkadaşlar hisseyi almak için. Lota baktığımız zaman 22 milyon 928 bin. Şimdi baktığımız zaman bu bir yüksek sayı arkadaşlar. En son halka arzlara baktığımız zaman Hun Enerji vardı, Gürsel vardı, Geznomi vardı. En çok emir sayısı bunda arkadaşlar. 5000, hadi en fazla 6000'in üstüne çıkmamıştı emir sayısı. Bunda 7000'in üstüne çıkmış. Yani ben ilk defa 7000'i gördüm yılbaşından beri. 7000'in üstünde olması da gayet güzel arkadaşlar. Çok güzel bir veri. Yani ben açıkçası bu şirkete fazla güvenmiyordum. Ben güveniyordum şirkete. Ben küçük yatırımcıya güvenmiyordum yani. Şirket açısından bir sıkıntı yok. Şirket güzel ama ben küçük yatırımcıya güvenmiyordum. Hani özellikle turizm şirketi olduğu için ilk günden satabilir diye. Aslında şirketin turizmle bir alakası yok. Şirket araç kiralama şirketi, yani turizmle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Filo şirketi. Bu küçük yatırımcıya güvenmiyordum ama küçük yatırımcı beni şaşırtmayı başardı arkadaşlar. El değiştiren lota baktığımız zaman %0.85'ine tekabül etmekte. Şuradan görmektesiniz zaten lot hacmine baktığımız zaman 179.203 lot. Bu da 3.673.662 TL'lik bir hacime denk gelmekte. Gayet güzel arkadaşlar. 179.000 lotun el değiştirmesi 20 milyon 400 bin lota göre gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok diyebiliriz. Buna baktığımız zaman yarın açılışta böyle Rusya Ukrayna'ya bomba atmazsa, Amerika başka bir ülkeye savaş açmazsa veya bizim ekonomi bakanları istifa etmezse, yani olumsuz bir durum olmazsa arkadaşlar tekrar tavan açabileceğimizi düşünmekteyim. Tabii ki dünyayı veya ülkemizi ilgilendiren olumsuz hepimizi etkileyecek bir olay gerçekleştiği zaman borsada bozulacaktır bu durumda.
Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani tamam biz tavan açacağını düşündüğümüzü söylüyoruz da tabii bazı etkenlerden dolayı işler değişebilir. Yeni giren arkadaşlar bunun farkında olmayabilir. Lütfen siz de bunun farkında olursanız sizin için daha iyi olacaktır diye düşünmekteyim ben. Takasına baktığımız zaman zaten eşit dağıtımla halka arz olmuş bir hissenin takasına bakmaya gerek yok. Yani gözünü kapat, hangi konumda yüzde kaç var söyleyebilirsin yani. Ziraat her zaman %29 civarında lot arkadaşlar. Vakıf aynı şekilde. Bunların sırası bile değişmez yani. Ziraat, vakıf, garanti, yapı kredi, halk. İş yatırımı, hak yatırımın sırası değişebilir bazen. Vakıf %16.90, %17'lik bir lota sahip. Garanti %11, yapı kredi %8.7, halk %7.42. Zaten satışlara baktığımız zaman satışlarda da aynı şekilde bu sırayı görmektesiniz arkadaşlar. Ziraat, vakıf, garanti, halk, yapı kredi. Halk ve yapı kredinin sırası değişik. Kimde zaten fazla lot varsa onlar satmaya başlıyor. Şimdi çok önemli noktalardan bir tanesine değineceğiz. Yarın tavan bozulabilir mi? En merak ettiğimiz sorulardan bir tanesi tavan serisi devam eder mi? Arkadaşlar benim kendi düşüncem yarın tavan serisinin devam edebileceği yönünde. Neden devam edebilir? Çünkü el değiştiren lot bizim için önemli bir analiz arkadaşlar. El değiştiren lota baktığımız zaman birçok şeyi anlayabiliriz. El değiştiren lot %7, %8'in üstüne çıkmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok diyebiliriz arkadaşlar. %0.85 ben bu şekilde devam ederse şimdi çoğu kişi fazla tavandan lot almadı arkadaşlar. Şöyle diyeyim ben size. Yani biz 1454 TL'lik 77-78 lot aldık. Ama aynı şekilde bunun yanında 20 lot, 30 lot, 50 lot veya 60 lot, 40 lot alan da çok fazla sayıda yatırımcı vardı. Yani herkes aynı kazancı elde etmiyor arkadaşlar. Yani küçük bir taht, çok küçük bir tahta olmadığı için kazancı da büyük oluyor tabii ki. Mesela ben 1454 TL'lik almıştım. Bugün kaç? 145 TL kazanmışım. Yarın benim kazancım 300 TL'ye yaklaşacak. 300 TL'ye ulaşacak belki. Bu yüzden mesela Ensar'da bir haftada elde edemediğim kazancı bunda 2 günde elde etmiş olacağım. Bu yüzden yani tahtadan hızlı kazanç elde edildiği için küçük yatırımcı hisselerini daha erken satabilir. Ama küçük yatırımcının şunu düşünmesi lazım. Dünyada enflasyon yükseliyor. Ülkemizde enflasyon yükseliyor. Türkiye'mizde şu anda yıllık enflasyonu resmi rakamlarla %60'a ulaşmış durumda. Başka bir şirketin açıkladığı, ENAG diye bir tane şirketin açıkladığı veride de yıllık enflasyon %140 ülkemizde. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman 100-200 TL'ye tamah etmeden hani çok kazançlı gözümüzün olması lazım arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar aç gözlülük falan diyebilir ama bu aç gözlülük değildir. Fırsatı değerlendirmektir. Halka arzlar bizim için bir fırsattır arkadaşlar. Bu fırsatı ayağınızın tersiyle teperseniz para kazanamazsınız. Bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirirsek hepimiz çok güzel para kazanabiliriz diye düşünmekteyim arkadaşlar. Bu hisse Cuma'ya kadar tavan gitse, 5 tavan gitse kısa bir hesapla 5 çarpı 150 Ortalama 750-800 TL para kazanırsınız. Bir haftada 800 TL para da az değil yani. Tabii ki 150 TL'de ben ortalama yaklaşık 1700-800-1000 TL arası. Çünkü siz kazandıkça bileşik getiri sayesinde kazandığınız para da artmaya devam edecek. Bu şekilde güzel kazanç elde etmek mümkün. Yani Cuma'ya kadar tavan gitse kimse sana bu hisseye demez yani sen niye tavan gittin demez. Bu potansiyele sahip bir hisse eşit dağıtım olduğu için. Ama dediğim gibi küçük yatırımcının bunu iyi değerlendirmesi lazım. Tabii ki alıp satmak ne zaman karınızı alacağınız size kalmış. Buna dikkat etmeniz lazım. Kimse size al sat demesin. Kimseden de etkilenmeyin arkadaşlar. Ben sadece kendi fikrimi belirttim. Şunu da belirtelim. Ne kadar satmayın desek de arkadaşlar ben burada 5000 en fazla 6-7 bin kişiye hitap etmekteyim. O yüzden hani 300 bin kişinin katıldığını varsayarsak onun yanında 6-7 bin kişi hiçbir şey diyebiliriz. Bu yüzden benim size bahsedeceğim başka bir strateji. Karınızı almayı unutmayın arkadaşlar. Mesela çarşamba günü 3. günden sonra tehlikeli bir gün olabilir. 3. günden sonra mesela kaç para kazandınız? 400-500 TL kazandınız. Kazandığınız parayı çekebilirsiniz. Mesela 1500 yatırdınız, 2000 oldu. 500 TL kar kadar hisse bozabilirsiniz. Bu şekilde riskinizi azaltabilirsiniz. Bu halka arzlar için geçerli değil, tüm hisselerde geçerli. Kazandığınız parayı çekerseniz daha önünüzü görebilirsiniz arkadaşlar. Daha faydalı bir şekilde yatırım yapabilirsiniz diyeceğim. Hani bazı arkadaşlar yazabilir. Hocam senin yüzünden çarşamba günü insanlar satmaya başlayacak, tavan bozulacak diye. Arkadaşlar böyle bir şey değil. Bu yatırımcıyı korumaktır. Benim takipçim burada 6-7 bin. Ben burada 100 bin, 200 bin kişiye hitap etmiyorum. Bu yüzden sizin için en iyisini düşünmekteyim. Zaten bu kadar kişiye hitap etsem bile ben kendi bildiğimi söylemek isterim. Bu hani alıp satmak değil, riskinizi yönetmektir arkadaşlar. Başka bir hisse de olsun. Mesela siz 10.000 yatırdınız diyelim. 1000 TL karınız varsa sizin onu çekmeniz lazım. Bitcoin de olsa, hisse de olsa, altın da olsa, gümüş de olsa kazandığınız parayı çekmezseniz, siz paranızı çekmediğiniz sürece o para sizin değildir arkadaşlar. O piyasanın, o piyasada kalacak. Siz ne zaman çektiniz, cebinize koydunuz, o zaman o sizin. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Fazla söyleyecek pek bir şeyim yok arkadaşlar bu konu hakkında. Dediğim gibi yarın muhtemelen tavan şekilde gitmeye devam edecektir. Yarın bir sıkıntı olmazsa el değiştiren lotun %3, %4 civarında olacağını düşünmekteyim. Tablomuz güzel. Satışlar güzeldi. Yani fazla değildi. %1'in üstüne çıkmadı. Bu da güzel bir veri. Bu videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı, isterseniz katıl butonu ile üye olmayı unutmayın diyelim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.